Sosyal konut projelerini gayrimenkul proje uzmanı Ufuk Tetik'le konuşacağız. Ufuk Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Oğuz Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Önce fiyat konusunu e, sorayım. Ne dersiniz? E, taksitler e, ve işte peşinatlar e, ve o arada hane halklarının gelir e, limitleri açısından nasıl buldunuz? Ne kadar elverişli sizce?
Şimdi Oğuz Bey, e, dün Cumhurbaşkanımızın açıklaması, açıklama, dün Cumhurbaşkanımız açıklama yapana kadar hane halkı geliri İstanbul'da on altı bin, E, diğer şehirlerde de on dört bin olarak biliyorduk.
Öyleydi.
Ama dün İstanbul'da on sekiz bin, diğer şehirlerde de on altı bin lira olarak revize edildi. Bu iyi bir şey bu arada. E, şimdi farklı yorumlar olabiliyor. E, ki işte daha ucuz bekleyenler olabiliyordu e, fiyatları. Fakat şöyle bir gerçek var. Örneğin TÜİK e, geçen hafta bir veri açıkladı. İşte inşaat maliyetlerinin aynı ayın bir yıl öncesine göre yüzde yüz on dört arttığını beyan etti. Bu rakam bu arada gerçekten minimal bir rakam. Bazı inşaat kalemlerinde yüzde üç yüzlere varan değişiklikler söz konusu. Şimdi bizi izleyenlerin önce şunu bilmesi gerekiyor. Örnek veriyorum, altı yüz sekiz bin lira iki artı bir fiyatı, sekiz yüz elli bin lira da üç artı bir fiyatı. Ben e, proje e, tarafında da inşaat maliyetleri tarafında da çalışan birisiyim. E, şu anda inşaat maliyetlerinin altında devlet bu e, kampanyayı sunuyor. Yani devlet burada şu anda bir kısmını hazine arazisi veriyor, hazine toprak e, maliyetini katmamış için içerisine. Sonuçta TOKİ de yapsa bu kurumu biliyorsunuz iş, e, ustalar çalışmak zorunda, çimentoyu almak zorunda, betonu almak zorunda. Yani TOKİ de bir maliyete girmek zorunda. TOKİ bunların hiçbirisini üreten bir kurum değil. E, burada doğal bir maliyet var ve bu maliyeti emin olun e, bölgedeki, e, bizi izleyenler iyi bilecektir. Bölgedeki yeni yapılarla kıyasladıkları zaman İstanbul'da üçte bir fiyatına veriyor devlet. Diğer şehirlerde de yaklaşık olarak üçte iki fiyatında, yani e, üçte iki e, indirimli olarak veriyor.
Evet.
Pardon, İstanbul'da üçte iki indirimli veriyor. Diğer şehirlerde üçte bir indirimli şeye göre. İstatistikler bunu gösteriyor. Yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor. Arada en temel fark şu. Bunlar e, diğer projeler ya da özel sektörün yaptığı projelerdeki satışların nakit fiyatları. Devlet burada e, vatandaşa iki yüz kırk ay vade veriyor.
Evet.
Bugün mesela aylık iki bin iki yüz seksen lira iki artı bir dairenin fiyatından bahsediyoruz. Ama iki yıl sonra bu fiyat enflasyona karşı zaten eriyecek.
Hmm.
Yani bugün iki bin iki yüz seksen lirasıyla iki yıl sonrasının ya da beş yıl sonrasının iki bin iki yüz seksen lirasının alım gücü aynı değil. O yüzden ve bunu yaparken de şunu yapıyor, yüzde on peşinatla yapıyor. Şimdi e, dar gelirlere özel bir kampanya. Şunu düşünmek lazım. Biliyorsunuz global bir e, E, cep telefonu firması yeni modelini çıkartacak. Yeni modelin neredeyse yirmi bin lira daha fazlasını vererek burada insanlar ev sahibi olabiliyor. Bunu dikkate almak lazım. Ben fiyatları e, sektörü bilen, e, Türkiye'deki gayrimenkul fiyatlarını bildiğimi düşünen birisi olarak şöyle değerlendirmek istiyorum ve açıkladığından beri farklı yayınları da okudum. E, fiyatlar gerçekten çok makul.
Evet. Peki o zaman bunları epey anlattınız, sağ olun, e, bilgi de verdiniz. Gerçekleşebilirliğini sorgulamak mı gerekiyor? E, ama işin içinde devlet var yani, bir kere bu kampanya başlatılmış.
Tabii. Şimdi Oğuz Bey burada zaten e, bu kampanyayı mesela ben yapsaydım sorgulayabilirdik. E, gerçekten bitirip bitirmeyeceğimi. Ama TOKİ ya da Emlak Konut gibi kurumların zaten e, özelliği bu.
Hı.
Kuruluş amaçları da bu. Kuruluş amaçları gayrimenkul sektöründe yeri geldiği zaman disiplin edebilmek, yeri geldiği zaman alt gelir grubu ya da farklı gelir gruplarına hitap eden konutlar yapmak. E, TOKİ zaten kuruluşu amacıyla şu anda vazifesini yerine getiriyor.
Peki.
E, ve şöyle, tabii tabii kesinlikle ilk
Yani yapılabilir. Bağışlayın, bağışlayın. Araya hemen giriyorum. Ee, ama çok soru var aklımda. Pek adetim değildir bu tür söyleşilerde. Efendim iki yüz elli bin başvuru daha e, ilk günde şu, şu sıralara kadar, belki daha da artmıştır. E, peki e, konut açığını karşılama açısından verilen hedefler ne durumda size göre? beş yüz bin konut beş yılda.
o tabii. Oğuz Bey, devlet aslında burada şöyle bir şey yaptı. E, Cumhurbaşkanımız ilk açıkladıktan açıkladığı anda böyle bir kampanya ama detaylar belli değilken e, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı seksen bir ilin valisine yazı gönderdi. Bu yazıda kendi sorumluluk alanları içerisinde e, gayrimenkul ihtiyacının belirlenmesi istendi.
Hmm.
E, mesela bilirsiniz bazı şehirlerde bazı ilçeler vardır. Şehrin önüne geçebilir mesela. Hani bu ilçeler bu tarz belirlemelerin hepsini yaptırdı ve ihtiyaçları binaen e, gelen taleplere göre bir organizasyon e, şekillendirdi.
Evet. Evet.
Arka planda bazı arsaların nitelikleri değişti. Yani e, aylardır süren çok yoğun çalışmalar söz konusuydu. E, bu o yüzden şu, sizin sorduğunuz soruya şöyle bağlayacağım. Halihazırda bu ihtiyaçların yoğun olduğu yerlerde yapılacağı için çok olumlu etkisi olacaktır.
Hı hı.
Yani gayrimenkul ihtiyacı noktasında bir can suyu olacaktır bu kampanya.
Evet. Ee, peki e, taksitler e, söz konusu ama şu dikkatimi çekti. Taksitler başvuru kabul edildikten sonra mı başlayacak yoksa eve taşındıktan sonra mı başlayacak? Arada fark var çünkü e, aynı zamanda kira ödemiş olacak e, ev sahibi olmak isteyen yurttaşımız.
Tabii. Şimdi e, muhtemelen başvuru şartları kabul edildikten sonra kira ödemeleri başlayacak ki bu olması gereken de budur.
Hmm.
Çünkü en erken yirmi dört aylık bir süreden bahsediyoruz teslim için.
Evet.
E, yirmi dört aya baktığınızda e, bir şekilde bu inşaatların finansmanının ve e, devamlılığının sağlanıyor olması lazım. E, şöyle söyleyeyim ben size, e, takriben beş yüz bin konut, e, arsa ve ticariler de var biliyorsunuz. İlk evim ilk işim gibi bir e, sloganla çıkıyor kampanya.
Evet.
E, bir trilyon T L'nin üzerinde bir yatırımdan, bir hareketlilikten bahsediliyor. O yüzden burada e, taksitlerin daire sahipleriyle birlikte başlaması çok normal. Burada zaten şöyle bir şey vurgulandı Oğuz Bey. E, ödemelerin hane geliri, dikkat edin, hane gelirini referans alıyor. Hane gelirinin yüzde otuzunu geçmeyecek şekilde olacağı şekilde bir planlama yapıldı.
Evet.
Burada mülk sahiplerinin en azından teslime kadar biraz daha böyle özverili olmaları, ondan sonra da zaten sorunsuz ödemeleri gerekecek.
Anladım, doğru. Ee, işin bir de bu boyutu var elbette. Yani hem onun taksidini ödeyecek hem de e, kiradaysa kirayı ödeyecek ki öyle olması gerekiyor. Ev sahipleri başvuru yapamıyor. Ee, yaklaşık bir buçuk milyon insanımızı etkileyen bir proje. Bu arada konut arz, konut inşaat e, ya da ev sahibi olma, öyle diyeyim, e, oranları düşüyordu. Sektörü nasıl etkileyecek, ne dersiniz?
Ee, şurada bir ufak şey yapayım. Ee, bu, bu işin totalinin üç milyon yedi yüz bin insanı etkilemesinden bahsediliyor. Çünkü hane ile birlikte taşındığınızı düşünün, iş yerlerinin birkaç kişiyle faaliyet gösterdiğini düşünün.
Evet.
Çok büyük bir hamle. E, gayrimenkul sektöründe zaten son bir, bir buçuk yıldır sizin de malumunuz olduğu üzere hem inşaat fiyatları, yani satış fiyatları hem de kiralamaların e, da yaşanan olağanüstü artışlardan dolayı muzdarip olan insanlarla ilgili haberler yapılıyordu ve konuşuyorduk hepimiz.
Peki.
E, sonuçta bunun en temel nedeni e, iki, iki tane nedene bağlanıyordu. Birincisi e, gayrimenkul arzındaki eksiklik, ikincisi ise e, inşaat maliyetlerindeki artış.
Evet.
E, şimdi gayrimenkul fiyatındaki, e, gayrimenkul arzındaki eksikliği devlet bu kampanyayla nispeten e, müdahale ederek belli bir e, şeye e, sübvanse ediyor olacak.
Evet.
Onun dışındaki diğer konumuz inşaat maliyetleri kalacak. Ama tabii ortaya çıkacak iki yüz elli bin tane arzın getirdiği ve bununla birlikte şunu da düşünmek lazım. Halihazırda devam eden özel sektör inşaatları da var. Bununla birlikte nispeten de olsa bir e, bu artış en azından duracaktır diye düşünüyorum. Ama teslimler başlamadan bunu konuşamayız.
Peki. Ee, çok kısa bir yanıt rica edeyim. Ev fiyatları ve kiraların düşmesini nasıl etkiler? Beklemeli miyiz?
E, beklemeliyiz. Bunu birkaç ayda düşünüyor olmak e, gerçekçi olmaz. Polyanacılık olur maalesef.
Tabii ki.
E, ama uzun vadede şöyle bir durum söz konusu. Bu gayrimenkul sektörü sonuçta arka planda mesela bir inşaat e, şirketi arka planda iki yüz elliye yakın farklı sektörü tetikliyor.
Peki.
Biraz enflasyonla da alakalı bir durum. İnşallah e, herkesin ulaşabileceği bir seviyeye gelir diye umut ediyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Tetik, yayınımıza katkılarınız için sağ olun.
İyi yayınlar Oğuz Bey.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun.